Ben buraların bekçisiyim amirim. Ha, bu tarlalara bakıyorum.
Sen bu sesleri duyduğunda evde miydin?
He, hanımla evde oturuyorduk. Yemek yiyorduk. Birden bağırışma duydum.
E tamam, ne diyordu?
Bir şey demiyordu amirim. Bağırışma sesiydi. Çığlık sesi falan. Çocuk çığlığıydı galiba.
Ee, sonra?
Ben ilkin kaza oldu sandım. Sonra feneri kaptım çıktım dışarı. Ay, yaklaşıyorum yaklaşıyorum bir gariplik var. Sesler kesildi. Geceleri incin top oynar buralarda. Bir an durdum gideyim mi gitmeyeyim mi? Sonra okuya okuya yaklaştım buraya.
E birilerini göremedin mi kardeşim?
Yok karanlıkta amirim. Beni görünce arabaya bindiler kaçtılar. Peşlerinden fener tuttum ama göremedim.
E arabanın rengi, modeli, onları göremedin mi?
Yok göremedim. Karanlıktı. Sonra geri gidiyordum. Eşelenmiş toprağı gördüm. Torbayı çıkarttım.
Tamam kardeşim. Tamam tamam tamam. Sağ ol. Hadi eyvallah.
Yağmur birçok izi yok etmiş. Elimizde pek bir şey yok. Yalnızca çocuğu koydukları torbadan parmak izi alabildik. Ha, bu arada çocuğun böbrek üstünde bazı kesikler var.
Lan! Lan! Gel buraya gel. Gel. Ne dedim ben sana? Ha? Ver o makineyi. Ver. Oğlum kırarım lan bunu, kırarım, anladın mı?
Ne yapayım komiserim, benim işim de bu.
Lan! Başlatma şimdi işinden. Biz daha buraya gelmeden buradaydın sen. Sana kaç kere dedim polis telsizini dinleme diye.
İyi tamam, ver makineyi.
Al lan, ağlama. Zırlak. Artistlik mi yaptı bu sana? Nasılsın amirim, iyi misin? Aynı oranda koydum vallahi. Efendim abi. Evet abi. Tamam. Tamam geliyorum. Hadi eyvallah. Hayalet. Sana selam var. Dün bir tane çocuk cesedi bulduk da böbrekleri kesilmiş. Onun için hemen gitmem lazım benim. Tamam. Tamam. Daha bol. Eyvallah.
Ne zaman taşındılar böyle?
Bir ay kadar önce.
Şüphelendiğiniz hiçbir şey olmadı mı sizin?
Yani olmadı. Tipik bir aileydiler işte. Şimdi bizim apartman günlerimiz olur kadınlar arasında. İki hafta önce Ayşe de geldi. Hatta Uğur'u da getirdi.
Uğur'u kendi oğlu olarak mı tanıştırdı size?
Evet.
Ya sizce doğru mu söyledi peki?
Yani çok ilgiliydi Uğur'la. Çocuk biraz içine kapanıktı ama hani o yaşlardaki çocuklar öyle olabiliyor.
Kocası Mithat. O nasıl bir tipti?
Çok normaldi. Sabah işe gider, akşam işten gelir. Ne kavgalarını duyduk, ne biriyle tartıştıklarını gördük. Görünüşte gayet normaldiler yani.
He yani böylece sizin güveninizi kazandılar. Ya şu doğum günü, doğum gününden biraz bahsetsenize bize.
İşte iki üç gün önceydi. Ayşe Uğur'un doğum gününü kutlayacaklarını söyledi. Apartmandaki tüm çocuklu kadınları davet etti.
Kaç kişiydiniz peki?
Vallahi o yaşlarda çocuklu kaç tane kadın varsa toplandık geldik.
Bu kaçırılan çocuğun annesi. O gün orada mıydı?
Yok, onlar karı koca çalışıyorlar. Gündüz çocuğu kreşe bırakıyorlar. Ayşe aramış, Can'ı e, kreşe bırakmayın doğum günü partisine getirin. İş çıkışta benden alırsınız demiş.
Peki sizin tanımadığınız biri falan var mıydı burada hiç?
Yani bir sihirbaz vardı işte ama onu ben tanıyorum. Uğur'un doğum günü için ben ayarlamıştım. Sihirbazın adı Engin'di. Ben eskiden beri tanırım. Hatta benim oğlumun doğum gününe de geldi. O gün adamcağız kızını bırakacak bir yer bulamamış, onu da hatta getirdi doğum gününe. Ben işte bir ara peçete aramak için mutfağa gittim. Uğur'u gördüm. Çocuk çok mutsuz görünüyordu. Uğurcuğum, neyin var?
Annemi özledim.
Biz birazdan gideceğiz. Annen de sana kalacak. İşte sonra tüm kadınlar toparlandık gidiyorduk. Can'a, Can gel seni de bize götüreyim. Hadi gel.
Ee, yok, onun annesiyle ben konuştum. Annesi gelip buradan alacak.
Tamam canım. Sonra görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sonra da kaçırıldığını öğrendik.
Belki de Uğur annemi özledim derken Ayşe'yi kastetmiyordu.
Uğur da kaçırılmış olabilir abi. Gülay Hanım. Bir ara şu emniyete gelip kaçırılan çocukların fotoğraflarına bakabilir misiniz? Belki Uğur'un fotoğrafına rastlarsınız ha?
Tabii gelirim, tabii.
Tamamdır.
Bu evin sahibi kim?
Almanya'da yaşıyormuş. Bir emlakçıdan kiralanmış galiba ama şimdi hangi emlakçı ben bilemeyeceğim. Kapıcıya sorarsanız size yardımcı olur.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Sen misin buranın sahibi?
Hayır efendim, yukarıda.
Buyurun benim.
Buranın sahibi sen misin?
Evet, ev mi bakacaksınız?
Yok, cinayet büro. Biz bu Ayşe ve Mithat çifti için bir şeyler sormaya geldik buraya.
Tabii. Buyurun oturun lütfen. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Bu iki manyağı evi sen mi kiraladın?
Öyle insanlar olduklarını nereden bilebilirim memur bey?
Bunların bir kontratı falan var mı? Varsa ver bakayım sen onu.
Aşağıda bir nüshası olacaktı. Bir saniye lütfen. Kızım, Armağan Apartmanı'nın O yüz beşin kontratını yukarıya getir çabuk. Bekliyorum. Bir şey ikram edebilir miyim bu arada size?
Yo yo iyi böyle, iyi böyle.
Bisküvit müsküvit var mı?
Maalesef. Çay var.
Yok, çay istemem. Heh.
Buyurun beyefendiye ver.
Ver.
Sen çıkabilirsin.
Alo Eda. Ee, sana bir T C kimlik numarası vereceğim. Ee, Mithat'ın T C'si. Bir G B T'sine bak. Ha. İkişer ikişer mi vereyim, üçer üçer mi? bin yedi yüz dokuz, bin beş yüz doksan dokuz, dokuz yüz bir. Evet. Hadi haber bekliyorum.
Bu evdeki bütün eşyalar demirbaş mıydı?
Daireyi möbleli olarak kiralıyordum ben.
Ya zaten ev sahibi Almanya'da yaşıyormuş. Bu manyaklar kirayı direkt banka üzerinden Almanya'ya yolluyorlar. Esasında banka numarasını falan alırsak iyi olur ev sahibinin. Bak bakayım orada var mı?
Yok burada bir şey.
Ev sahibinin var ama kiracıların yok maalesef. Mithat Bey üç aylık kirayı bana peşin verdi. Ben de kendi hesabımdan ev sahibinin hesabına havale yaptım.
Peki Eda, peki. Tamam. Sen manyak mısın kardeşim ha? Bu nasıl iş? Verdiğin T C kimlik numarası sahteymiş.
Ben nereden bilebilirim memur bey? Sahte kimlik düzenlediklerini nereden anlayabilirim?
Tamam, neyse. Ben şimdi sana kartımı veriyorum. Eğer bir sorun olursa, seni ararlarsa falan bana haber veriyorsun. Yes mi?
Peki. İyi günler. İyi günler.
Alo.
Alo abi benim. Şimdi Adil Kara ile görüştüm de adamda bir yamuk yok gibi. Geçen hafta bir böbrek nakli yapılmış ama şu an evraklara bakıyorum, herhangi bir sorun yok. Ne yapayım sana soracaktım.
Şu nakil yapılan kişiyi bir bulsana. Bir konuş bakalım, ters bir durum var mı?
Tamam abi, büroda görüşürüz.
Tamam. Selim doktoru sorgulamış. Bir şey çıkmamış.
Çıksa şaşardım zaten.
Burası temiz.
Burada temiz.
Harun!
Emredin amirim.
Sihirbazı konuşmasın diye öldürmeleri benim hiç aklıma yatmıyor. Ne biliyordu ki konusu?
Belki de bir şeyleri fark etti. Ne bileyim.
<laughs> Adam nasıl yiyor ya?
Hmm. Yer tabii. Adam öldüğünden beri aç. Kim bilir ne zaman öldü.
Bir baksanıza buraya.
Ha. Gizli kamera mı kurmuş bu?
Evet. Yatağa bakıyordu. Bak. Bakın şuna.
Vay vay. Vay anam vay.
Of.
Şunlara bak ya.
Dur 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 bacım, ne yapıyorsun ya? Sen bakma, abdestin falan kaçar ya, git.
Hastasınız siz ya.
Allah Allah.
Eleman koleksiyoncu. Kesin. Bunun arşivini falan varsa hemen bulalım onları.
Çocuğun nerede uyuyor?
Odasında. Merak etme sen. Bu saatte top atsan uyanmaz.
Sen burada biraz dur. Birazdan geleceğim.
Amirim birkaç fotoğraf bulduk.
Sorguladığım komşulardan biri doğum gününe gelen sihirbazın kızıyla birlikte geldiğini söyledi.
Demek ki Ayşe kızı orada gördü. Sonra da Can'ı kaçırdı. Ameliyatta böbreklerinden sadece birinin çalıştığını öğrendiler. Ama bir alıcı daha vardı. Bunun için de bir böbreğe daha ihtiyaç duydular.
Ha. Ayşe Uğur'un öz teyzesi olduğu için de ona kıyamadı tabii. Bu kızı kaçırdı.
Hmm. Eğer biz bu kızı bulamazsak bu kızı da kesecekler.
Amirim merhaba. Ayşe'nin telefon kayıtları geldi. Olayın gerçekleştiği gün üç kişiyle görüşme yapılmış. Kaçırılan çocuğun annesi, Sihirbaz Engin, bir de Özel Adil Hastanesi.
Şu Selim'in sorguladığı adamın hastanesi mi bu?
Evet, Adil Kara'nın hastanesi.
Adamın adresini versene bana.
Savcıyı arayıp arama izni çıkartmamı ister misiniz?
Eda. Güzel kızım. Önce biz bir arayalım. Ondan sonra izni çıkartırız. Adresi ver.
Tamam.
Oran sitesi. He. Tamam. Eda. Akbaba'yı da ara. Bu Adil'in hastanesine gitsin. Organ nakli yaptırılan çocuğun babasını merkeze getirsin bir.
Emredersiniz.
Nereye?
Orana. <laughs> Anladın mı? Orana. Niye gülmüyorsun lan? Espri yaptım. Or Orana diye. Pardon amirim.
Nereden buldunuz böbreği?
Bunu dün de söyledim. Hastaneden aradılar. Kızınıza uygun böbrek bulduk dediler. Ben tek başıma nereden bulayım böbreği?
Kim aradı hastaneden?
Adil Bey bizzat aradı.
O mu yaptı ameliyatı?
Hayır, başka biri.
Kim yaptı?
Hatırlamıyorum.
Bana yalan söyleme lan. İnsan kızının ameliyatına kimin girdiğini bilmez mi?
Ortada yasal olmayan bir durum yok. Beni neden getirdiniz buraya? Bırakın da kızımın yanında olayım.
Bak. Adil'in bir süredir organ mafyasıyla işbirliği yaptığını biliyoruz.
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ne kadar aldın lan böbreği?
Haksız yere buradayım. Avukatımla görüşmek istiyorum.
Bak. Kızın yeni ameliyat olduğu için fazla ses çıkarmıyorum sana. Ama eğer kızına takılan böbrek o çocuğunsa mahvederim seni.
Ben böyle bir şey yapar mıyım? Ne diyorsunuz siz? Vicdansız mıyım ben?
Adamımızı buldum abi.
Kimmiş?
Bu.
Vay şerefsiz. Sen tanıyor musun bunu?
Hiç görmedim.
Hadi ya. Tanıdı tanıdı tanıdı.
Bak. Güzellikle soruyorum. Kim bu adam?
Ne yapmış bu adam?
Böbrek satmak için bir çocuğu kestirmiş.
Bilmiyordum. Ben yalnızca kızımı kurtarmak istedim. Bu adamların böyle olduğunu bilmiyordum.
Seninle anlaşma yapan bu adam mıydı?
Yüz bin dolar verdim ben bu adama. Bana yurt dışından böbrek getirtebileceğini söyledi. Orada insanlar böbreklerini satıyorlarmış. Allah'ım ne yaptım ben?
Tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin. Sakin. Harun sen çık abi. Bana birini gönder. Geri kalanını ben hallederim, tamam?
Eh.
Alo abi. Neredesin? Tavşan manavı mı? Eyvallah. Abi bu Adil'in bahsettiği adamı tespit ettik. Ha. Evi kiraya veren emlakçıymış. Batıkent'te. Tamam ben Batıkent'e gidiyorum zaten. Tamam. E, o zaman yanına geliyorum. Tamam.
O zaman sen bana o söylediğin yemlerden ver. Bir de bir kilo brokoli ver.
Brokolimiz yok.
Niye yok?
O tür ürünleri manavdan bulabilirsiniz.
He.
Evet.
İyi o yemden ver o zaman.
Peki, getiriyorum.
Selam amirim. Bu bayan kim?
Nalan lafından nefret ederim. Kim bu?
Ne iş amirim?
Uzatma lan. Yürü hadi. Yürü lan. Sen de yaşına uygun bir şeyler bul.
Bekle biraz, bekle.
Amirim adamı kaçıracağız. Alıp konuşturalım.
Biraz takip edelim. Eğer aracılık yapıyorsa her şeyden haberi vardır.
Sence bizi çocuklara götürür mü bu?
Bakacağız. Doğru yerdeyiz. Çocukları burada kesecekler. Emniyetin tetikte olduğunu bildikleri için hastaneleri kullanamazlar.
Medyada olayın üzerine gidiyor tabii. Bunların bekleyecek vakti kalmadı.
Hmm. Bir an önce böbrekleri alıp çocuklardan kurtulacaklar.
kırk beş otuz dört merkez. kırk beş otuz dört merkez. Merkez dinlemede. Güvercinlik tünel yolu. Depoların önündeyiz. Anlaşıldı. Acil takviye ekip istiyoruz. Acil takviye ekip. Adamları bulduk.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
seksen dördüncü sokak ne tarafta?
Bilmiyorum, başkasına sor.
E buralar birbirine benziyor. Dön dolaş aynı yere geldik kardeşim.
Ya git kardeşim, başkasına sor ya, işim gücüm.
Kaçıncı sokak?
Hazırız, başlayalım.
Polis teslim ol! Teslim ol ulan! Bir yere kaçamazsınız!
Alo! Hayalet neredesin lan? Adamlar bize takır takır saydırıyor.
İki dakikaya oradayız abi, dayanın.
İyi tamam, dinle beni. Ameliyatı yapacak olan doktor hangarın dışına kaçtı. Yeşil önlüklü. Tamam. Atın lan silahları, atın! At silahları!
Teslim oluyoruz.
Uzat lan elini. Uzat!
Geç kaldınız beyler. E madem geldiniz, temizleyin ortalığı. Gel bakalım, gel.
Bırak! Uğur'u bırak! Bırak!